Başkan.
Merhaba.
Tamam. Başkan buyurun.
Sayın Genel Başkanım, Borçka'ya hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Yeni Çağ Gazetesi Artvin temsilcisiyim.
Ha, Yeni Çağ Gazetesi'ne selam.
Turgut Topal. Birkaç kelime alsak.
Birkaç kelime.
Yani.
Efendim, memleketimiz için bir mücadele. Gece gündüz yollardayız. Günü güne ekliyoruz. Koşuşturmadayız. Memleket nöbeti hazırlığındayız. Arkadaşlarımızla beraber memlekette ne kalır bilmiyoruz. Kalanı toplayacağız diye devamlı il il meydanlardayız. Allah kerim, Artvin'deyiz. Yarın Artvin programımız var. Borçka'dayım. Bugün biraz sivil sohbet edeceğiz. Yarın Artvin, ertesi gün Erzurum.
Evet.
Önümüzdeki dönem Türk milletinin bütün yükünü çekebilecek bir partiyi hazırlamaya çalışıyoruz. Türk milletine hizmet etsin, devletine hizmet etsin.
Evet.
Milletin derdini duysun, milletin dertlerini çözsün istiyoruz. Siyaset biraz raydan çıktı, siyaseti rayına oturtsun istiyoruz. Siyaset ilkesiz bir alan haline geldi, ilkeli mücadele etsin istiyoruz. Devlet devlet olsun, vatanı vatan yapsın, milleti sarsın sarmalasın istiyoruz. Devlet devlet olunca her şey yerli yerine otursun istiyoruz. Devletimiz, hükümetimiz milletine yaslansın istiyoruz.
Evet.
Teröristlere yaslanmasın istiyoruz. Milletine yaslansın, teröristlerle mücadele etsin istiyoruz.
Tam üstüne sorayım.
Milletinin adını ansın, milletinin adının ne olduğunu teröristlere sormasın istiyoruz.
Ülkemiz bunu hak ediyor mu Sayın Genel Başkanım?
Efendim, ülkemiz bunu hak etmediği için mücadele ediyoruz. Ülkemizi hak ettiğini düşündüğümüz ilkelerle ayağa kaldırmak istiyoruz. Tayyip Bey'e 23 yıl güvenmiş, Devlet Bey'le beraber ellerine yönetme imkanı vermiş.
Evet.
Şunun bilinmesini istiyoruz. Biz vekalet verdik hükümete. Verdiğimiz vekalet bizim memleketimizi toplayın vekalet. Paramızı değerli hale getirin, aşımıza işimize kavuşun, soframızı büyütün vekaleti verdik.
Evet.
Biz vekalet verdiklerimizden korkmak için vermedik vekaleti. Milleti bugün hükümetten korkar hale gelmişse vekaletin mecra kaybolmuş demektir. Biz avukatlarımıza vekalet veriyoruz. Vazifelerini yapmayınca azlediyoruz onları.
Evet.
Biz hükümete PKK ile otursunlar, efendim Kandil'le görüşsünler, Öcalan'a umut hakkından bahsetsinler diye vekalet vermedik.
Evet.
O yüzden bu vekaletimizi bizden bu vesileyle almadılar. Önümüzdeki seçim vekaletimizi azledeceğiz.
Çok teşekkür ederiz. Çok teşekkür ederiz.